Merhaba sevgili çocuklar. Şimdi sizlerle bir etkinlik yapacağız. Bu etkinlikte bir kelebek boyayacağız. Kelebeğimizi nasıl boyayacağımızı ben şimdi sizlere yaparak anlatacağım. O yüzden beni dikkatli bir şekilde izleyin ve dinleyin. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle suyu, kutunun içinde su dolu, sprey kutusunu sıkıyorum kağıda. Kağıdımı iyice ıslatıyorum. Şöyle. Ben kelebeğimi mor, turuncu, sarı ve pembe renkli olmasını istiyorum. Siz de dilediğiniz ve istediğiniz renklerde boyayabilirsiniz. Krapon kağıtlarımı kesiyorum. Pembeden başladım. Şöyle küçük parçalar halinde kesiyorum. Sonra kağıdımın üzerine yapıştıracağım. Şimdi sarı, turuncuyla devam edelim. Morla devam edelim. Evet, bakalım kağıdım ıslak. Şimdi hazırsanız yapıştırmaya başlayalım. Yapıştırıyoruz. Kelebek resminin her yerini kapatıyoruz kağıtlarla. Suyla ıslattık önce. Şimdi de yapıştırıyoruz. Her yerini kapatıyoruz gözükmeyecek şekilde. Şuraya biraz daha sıkalım. Kuru kalmış. Şöyle pat pat yaparak pat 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 diye yapıştıralım.
Şurası kuru kalmış. Evet, üzerini biraz daha ıslatabiliriz. Biraz bekliyoruz. Boyasını versin kağıtlarımız. Biraz bekleyelim. Şöyle pat pat yapalım iyice. Bakalım boya vermeye başlamış mı? Evet, başlamış. Şimdi hazırsanız kaldırabiliriz kağıtları. Yavaş bir şekilde kaldırıyoruz. Evet. Evet, böylelikle etkinliğimizi tamamlamış oluyoruz. Sizlere de kolay gelsin.